İlginç bir oyunla karşınızdayız. Alchemy Factory. Bu oyunda Satisfactory'nin farklı bir versiyonu diye düşünebilirsiniz. Masaların üzerinde üretim yapacağız. Biraz da işin ucunda Witcher büyü, büyü itemleri falan mevzuları da var. Bir de satış yapacağız. Hemen şurayı bir okuyalım bakalım. Evet, bizim 20 tane bundan getirirsek bize bir ödül verecek. Parası ödülü 20 tane de bundan mevzusu var. Bunu kabul ettik. Bir şekilde onu halletmemiz gerekiyor. Sonra burada ne var? Odun satın alabiliyoruz. Aldım bile. Yalnız bir oduna 200 bakır verdik. Evimiz, yatağımız, gariban yatağı bu. Daha sonra muhtemelen burada satış yapacağız. Şimdi buraya gelmemizi istiyor. Burası satılık. Bura bizim ama yanına da almamız gerekiyor. Tamam. 4000 vereceğiz. Paralar şimdi suyunu çekti derken evet. Mis gibi. Boşalttık. Evi boşalttık. Mekan bomboş. Şimdi bir tane masa yapacağız. Bu bizim üretim tezgahımız olacak. Şöyle 0'a 0'da koymanın bir şeyi var mı bilmiyorum. Bakacağız. Z'ye tıklıyoruz. Burası bizim araştırma ağacımız olduğunu düşünebilirsiniz. Bunları ilerletmeden çok da fazla var. Oyun ilerlemiyor. Açıkçası başka bir şey yapamıyoruz çünkü. Şimdi buna tıkladık. Araştırmamız da parayla 100 bakır verdik ve araştırmayı başladık. Onu yapmamız halinde ufak bir depolama çıkıyor. Alırız. Sonra grinder diye bir şey var. Bakacağız nasıl bir makineymiş. Onu alalım. Paramız zaten var. Varken ne demişler? Harca demiş. Konveyör <laughs> hattımız var. Nasıl bir şey olacak göreceğiz. Bu da dikeye çıkan konveyör. Okey, onu da alırız. Evet, bundan sonrası muhtemelen devam edemiyoruz. İkinci level'a geçemiyoruz. Önce bunları yapmamız. Şimdi bizim 5 tane malzemeli bunu yapabiliyormuşuz rahat bir şekilde. Tamam. Yer kaplama mevzuları falan var mı? O konuda bir fikrim, bir bilgim yok. Şimdi biz şöyle bir koyalım bunu. Sonra tamam, bunu hallettik. Şuradan bir tane buna mevzu, bir tane log koyacağız. Tamam. O dişliyle beraber küçük bir plank üretiyor. Kalas'ın küçüğü gibi düşünebilirsiniz. Minimal bir şekilde de çıkıyor. Benim envanterimde de var zaten ondan. Şimdi onları benim depolamam lazım herhalde. Storage, storage, girişi çıkışı. Tamam, şöyle koysak. Bir tane conveyor. Conveyor attı. Oo, direkt bağlandı, güzel. İşte bu, süper. Amacımız buydu zaten. Şimdi wooden gear diyor. Large wooden gear halletmemiz gerekiyormuş. Bizim sağ aşağıdan da görebileceğimiz gibi şu tuşları bir inceleyelim. Üretebileceğimiz bunu üretebiliyoruz. Aynen burada makinamızı gösteriyor. Daha sonra bunu da bu craft için kullanabiliyoruz diyor. O da şu craft. Yani plank'i vereceğiz. Grinder'dan geçireceğiz. Bize bu çarktan verecek.
Tamam. Onu da şöyle yapsak. Grinder burada. Bu şeyde de otomatik yerleştirmiş. Bunları manuel yerleştiremiyoruz galiba. Bunda süre mevzusu falan var mı? Hemen bakalım. Dakikada 30 tane geliyor. 10 tanesini kullanıyor. Biz bir tane daha şundan yapabiliriz. O Satisfactory'deki gibi şeyle mouse'un orta tuşuna basarak çalışıyor. Güzel. Bu hattı şöyle uzatabiliriz. Güzel. Tamam. Bunlardan da çıkışını verdiğimiz zaman biz bir tane daha storage yaparsak bir conveyor hattı bunu da şöyle birleştiririz herhalde. Güzel. Çıkıyor valla. İlk üretimimizi yaptık. Maşallah diyelim. Şimdi bizim bu asıl sağda gördüğünüz gibi bunları biriktirebiliyor olmamız gerek. Take all. Aldık. 5 tane oldu. Tamam. Buradan da birikeni alabiliyoruz. Şimdi bizim temel üretimimizi yapmış olduk. En temelde bize ihtiyacımızı karşılayacak şeyler bunlar. Yalnız bu odun olayı ve para olayı biraz can sıkıcı. 3'te ikisi kalmış. 3'te 1'i bitmiş bile. 14 güzel. Buraya ilerle diyor da biraz daha bekleyeceğim. Ne demek istediğine bakacağız. Buraya ikincisi falan vesaire yapabiliriz. Çok fazla da üretebiliriz. İşi çığırından da çıkartabiliriz. Ama sağ üstte gördüğünüz gibi para para para. Bu olayımız para, bizim mevzumuz para. Biz sanırım gelişi güzel bir kale sınırlarının içerisinde. Ama yan tarafları da satın alabiliyor muyuz? Hemen ona bakacağım. Aynen. 10.000 mi? <laughs> Bir ikincisi. Şimdi olmuştur herhalde. Aynen, tamam, bak bu güzel oldu. Bu bizde malzeme var mı yok mu diye geliyorlar bence. Şimdi bunu satalım. Satmak işte neyse. Oo, yeni şeyler. Tohum ve taş açıldı. Şimdi diyor ki bana 50 tane hallet diyor. 50 tane halattan, bu halattan, roptan verirsen diyor sana iron ore veririm diyor. Bir de 4500 1200 lira değerinde onu verecek. Bir de 4500 ödül verecek. İyiymiş. Tamam, olur. Şimdi birinci mevzumuz var. Bunu şuradan bir alalım. Buraya geldik. Burası diyor ki bize tutorial'dan baktığımız üzere gel buraya bir tane şu medium shelf. Ondan koy. Nasıl koyuyoruz? Hemen mis. Bildiğiniz simülasyon oyununa döndü şimdi. Faktör oyunundan <laughs> simülasyona döndük. Güzel olur olur. Bence keyifli, neden olmasın. Şimdi bunu hallettik. Bunu hallettik ama bizim bir envanter ağacımızda limestone olayına girişmemiz lazım. Evet, açılmış bile. Stone Crusher.
Öf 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 öf. Bunların hepsini halledeceğim de 130'a çıktı para. Devam edelim. Mecburuz galiba. Tarım mevzusu da var. Bundan anlayacağınız üzere. Zaten halata giden yol buradan geçiyor. Şunların hepsini bir halledelim bakalım. Aha. O ne be? Oo, müşteri var. 10 mu verdin? 60 verdi. Oo, güzelmiş. 9 tane aldı. Güzel güzel kazanmaya başladık. İşte en sevdiğimiz. Tamam, müşterimiz bol olsun. Satıcıdan da taş alacağız galiba. Ama daha makineyi kurmadık ki. Şimdi ben bir de ikincisini de atmam gerekiyor buraya. İkinci masa. İkinci masayı attık. Buradan ben şunu kemirmeye devam edeyim. Bunu bir yandan koyabilelim. Tamam. Allah ne oluyor dedim ya. Gün bir bitti. 200 harcadık, 515 kazandık. Continue. Mevzumuz buymuş. Şimdi onun için taş lazım. Aynı mekanik çalışıyor. Limestone. Evet, bu iron. Iron'a gerek yok. Limestone lazım. Şimdi aynı mevzuyu yine yapmak istiyorum ben buraya. O kadar uzağa göremiyor musun? Olmaz olmaz o kadar. Öyle olmaz ya. Bence görmesi lazım. Bu niye böyle sürekli çıkıyor? Tamam, o depolamaya başlasın. Şimdi aynı mantıkta bizim bir üretebileceğimiz mevzulara bakalım. Aha, bu müşteri olayı can sıkıcı. Ana! Eyvah eyvah. Bir de ayrı ayrı yerlere koyuyorlar. Hak getire. Neyse. Şimdi bu böyle, tamam mı? Bizim yapabileceğimiz ve malzemeyi kullanıp halledebileceğimiz şeylerin olması lazım. Ama şuradan da bunları açmamız gerekiyor. Bunlar da yeni ürün gibi duruyor. Aynen gear. İyice paraları bir harcayalım. Bunları sıraya sokamıyor muyuz? Araştırdım. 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 Sıraya soktuk ama şunu yapamıyoruz. Bunun bitmesini beklememiz gerekiyor. Bitsin de şuna da bir tıklayayım. Sonra çıkayım bu ekrandan. 3. level beklemeye alalım. Okey, tamam. Parasını ödedik mi? Ödedik. Gerisi nafile şimdi.
Bir sürü bir sürü mevzular. Çark üretebiliriz. Bunu tekrar neyi prosesöre verecekmişiz. Şöyle yapsak. Şimdi oradan o çıkanı prosesör. Şimdi Allah yaptığımız mevzuda tamamen doğaçlama yaptım da neyse. Ya şunun şöyle kayması, ben niye basıyorum da kayıyor acaba? Tamam, bunu da ha buradan da seçeceğiz. Aa, bunu da üretebiliyor. Bu da taşla. Tamam, şunu halledelim. Önce o. Ona gel bakayım. Sonra bir tane daha şundan istiyorum. Yapamıyorum. Bana dişli lazım. Hatta satışa da koymamız gerekiyor ki para kazanmamız lazım. Anlayamıyorsun. Evet, anlaşılmıyor pek fazla. Hemen senden bir seçimimizi de yapalım. Bunu yapacağız. Şunlar için apayrı mevzular. Ona bakacağım. Şimdi o nasıl üretiliyormuş? Hemen oradan bir bakacağız ama dur dur. Dur. Dur beyim dur. Dur hanımım. Şimdi onu da hallettik. Depolasın bakalım. Buradan çıkanı da depolasın. Güzel. Yeni yeni mevzular. Evet. Şu ne deniyor buna? Havan mı deniyor? Bir şey deniyordu. Böyle bir şey. Mortar. Tamam. Şimdi geldik. Her şeyi yaptığımıza göre bizim bir az önce gördüm şu nasıl üretiliyor. Bunu dur dur karıştırmam. Bunu grinder'da dövüyoruz ve o oluyor. Onu da prosesöre koyuyoruz. O zaman şöyle bir sistem yapacağız. Sadece doğaçlama ilerliyorum vallahi. Bu biz 200 bundan vermişti bize. Sonra biz Grinder'da bunu bir döveceğiz. Sonra bunu da prosesörle koza gibi bir şey oluyor. O kozayı da şuna çevireceğiz. Ha? Evet. Halata çeviriyoruz. Dur, ne yapıyorsun? Halata çevir. Yani şuna çevirdik. Şimdi buna çevirmek için ne yapıyoruz? O geldi. Tekrar bir prosesörden geçecek.
Tekrar bir işlem. Niye açılmıyorsun? Açılmış mı? Ha. Yok, tamam. İşte böyle. Evet, olayımız bu. Sonra onu da depolasın. Yalnız ben bunu yaptım da bizim tarla marla işine girmemiz gerekiyor. Onun için taş lazımmış. Taşımız güzel. Malzemenin olması ne kadar güzel değil mi? Onda yok. Müşteriler bekliyor. Güzel. Şimdi buraya şundan mı koysak? Bir tane varmış. Neyse bakacağız. Hangisi para ediyor ya da hepsinden de koyarız canım. Bundan koyalım. Aa, güzel. Tamam, seçim kalıyor. Neyi seçtiysek o kalıyor. Bundan daha yapabiliyor muyum? Yok. Malzeme yok. Şurada var mı? Aa, odunumuz bitmiş. Amanın. Odun ver bize. 3 slotu mu vardı? Neyse biraz parayı toparlayalım. Üçünü birden yerleştiririz. Şimdi halat 5 tane oldu. 50 tane olması lazım. Bundan kaç? 10 tane oldu. Güzel. Ha, güzel. Alıyor. Müşteriler alıyor. Güzel. Buradan ben tıklasam 7-8 falan bir şeyler lazım. Oo, müşterimiz bol olsun. Bunu koyduk, bunu koyduk. Bunu koyalım. 6 tane sığdı. Değerli olsa gerek. Yani çok az veriyorlar da hiç değilse şu an para birikiyor. Para harcamak eziyet olacak çünkü. Evet, şundan yapalım. Tohumumuz yok. Burada sanki vardı, görmüştüm ya. Aynen bak, kapının bakarken. Şundan gözüküyordu bizim açtığı. Tamam. Onu bir tıklayalım bakalım. 6,5 dakika mı? Şurada o gözüküyordu zaten. Aynen. Evet, bu ne işe yarıyor bilmiyorum. Sand, kum. Taşı toza dönüştürüyoruz. 10 tane olmuş. Bundan geliyor da ne kadar süre dayanacak? Bu bitene kadar dayansa bile olana kadar yani. Taşımız bitmiş. Ana, malzeme çok bitiyor.
Ve malzeme çok pahalı. İnşallah şu mortar çok para ediyordur. Müşteri yok. Müşteri. Müşteri bulmam lazım. Şimdi halat olayını hallettik. Tamam, o da tamam. Bizim tek amacımız bu olayı geliştirmek. Yani arttırmak. Şimdi o zaman bakalım. Bu 20 alıyor dakikada. Aldığı tamam, çok mühim değil. 20 tane istiyor. Dakikada 20 tane veriyor. Bu dakikada 60 tane. 20 tane de çıkartıyor. 20 de buna mesela yetmiyor. 2 tane kurmak lazım. Yo, bir tane. 20 tane gelmesi lazım. Bu da 10 dakika. Tamam. 10 tane veriyor yani dakikada. 20 tane gelirse. Ama şuradan gelemiyor. Yani bir akışımız kapalı. Ana, hepsini bitirmişler. Oğlum sömürdünüz mü? Şimdi biri gelecek, yok satacağız. Bakalım kaç kazanacağız. Bak. 668. 392 rekor. 500 kazandık. İyi, fena değil herhalde, bilmiyorum da. Bundan da çok alıyorlar. Al al al, daha koyarız, al. Yeter ki al. 5 tane aldı. 160 güzel. Güzel güzel güzel. Akşam oluyor. 18 oldu. Ve bu bitmek üzere. Bu da yarıya geldi. Bakalım dayanabilecek miyiz? 34. 18 öyle. Benden de almamız lazım. 8 oldu. Tamam. O güzel. %40'ımız bitti. Bunu merak ediyorum. 3,5 dakika mı? Gündüz bitti değil mi? Yavaşladı. Aha, müşteri. 10 dakika siftah. Ne derler? Kapanış siftahı. Güle güle. Hoşça kalın. 3500'ümüz var. Harcadığımı geri aldım gibi bir şey oldu sanki. Anlamadım ki ben bu ticarette. Burayı üçlemek lazım ya. Burası 60 tane istiyor. Ay. Maşallah. 15. Acaba ucuzundan koymasak mı ya?
İnsan ne var ne yok alır ya. Bunu koyması çok uzun sürüyor. Şimdi şundan, ondan değil. Bundan koy, koy. Koyamıyoruz. Çünkü ondan lazım. Minimal minimal yapmışlar. Mükemmel bir sistem. Yalnız bunu sömürecek şu an. Ben biter bitmez yenisini koymak için bir tane daha alacağım. Bu bize bayağı lazım olacak galiba. İçeride neler var hiç bakmadık da. Taşlar maçlar. Daktilo. Aha, ne daktilosu? Otomatik şiş. Tamam, o hedefimiz o. <laughs> Siz halledersiniz. 1,5 dakika, bir dakika. Bunları halledeyim, bitmiş olur. 5 tane almış. 240. Ama sömürmüşsünüz ki. Nasıl o kadar da 20 saniye mi sürdü benim oraya gidip gelmem? İmkansız ya. Onu da hallettiğimize göre kaç oldu burada ya? Aa, bitti. Ya hadi gözünü seveyim ya. Dakikalar geçmiyor. Nasıl bir... Anlamadım ki. Bakmayınca mı geçmiyor? 31 tane yapmışız. Birazdan biter herhalde ya. Aha, ikinci günde bitti. Bugün zarardayız. Kazandığımızdan fazlasını harcamışız. İyi. Alsınlar bari, birileri gelsin de. 37. Güzel. 14'te ondan. Mis gibi şu an. Şu an tıkırında gidiyor. Şunu bitirirsek çok güzel olacak. Aha, müşteri. Benim o otomatik kasa sistemini almam lazım. 6 tane. 288. Gel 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 gel. Var var var. Ondan da alsaydım be. Doldur doldur doldur. Gel gel hanımefendi. Ne arıyorsun ki bulamadın da gidiyorsun. 45. Şu an tam tıkırında hızlı ilerliyor. Dakikada 10 taneydi. Yarım dakikada bitmiş olacak. Güzel. Ama ben az önce bir şey mi gördüm sanki? Hadi bir tane daha gel artık. Gel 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 gel. Aldım onu da. Neye bakıyorsunuz?
Ve bu mevzu da bitti. Şimdi Sage Seed buna gelmişiz ve Iron Ore'u işleyebileceğiz. Ama bakmak istediğim benim güncelleme, artık ne derseniz araştırma ağacı, ona bakmam lazım. 8800'ümüz oldu, güzel. Para olayı güzel oldu. Şimdi hemen bakalım. Buradaki mevzumuz zaten biraz karışık. Bunların fiyatı ne oldu? 570. Bana para versen ne olur? Yeni bir hedefimiz var mı ona bakalım hemen. Bundan 100 tane. Healing Potion. Evet.